Evet arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Stardew Valley'in 4. bölüm olması lazım. Yaza başlamıştık biliyorsunuz ki geçen bölüm izleyenler biliyorlardır. Şöyle bir olay var ki şurayı suladım. Normalden daha fazla büyük yaptım. Çünkü yazın meyveleri daha fazla şey oluyor. Aslında size şunu söyleyeyim. Aslında şeyi de alsaydım iyiydi ya. Olsun. Evet arkadaşlar, yaz oldu. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz aslında şu anda. Şey haricinde, Abigail'ın kalbini kazanma haricinde. Hepsi gerçekten çok güzel gidiyor. İyi oldu. Nasıl yoruldun lan? Sen yürürken enerjin gitmiyor aslında. Evet arkadaşlar, buradayken 12 gün, 11 gün, 13 gün. Hepsi değişik. Biber hep kalıyor bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Her 5 günde bir çıkıyor geri. Arkadaşlar şu anda ben bunu almayacağım. Haşhaş 7 günde çıkıyor. Kaç parası alır kim bilir. Turp tohumu. Mısır tohumu aslında mısır 14 günde çıkıyor aslında da boş ver. Ayçiçeği tohumu 8 günde çıkıyor. Arkadaşlar biber, domates. Şöyle 40 tane biber al. Domatesten de bir 11 tane al. Yetmese bir daha geleceğim. <laughs> Bekle. Büyük ihtimal yetmeyecek ama aslında 51 tane ya, 51 tane yetmez ki. 100 tane daha, 100 tane falan tohum lazım buraya. Ama biberi bir kere alıyorsunuz arkadaşlar. Full sadece tek yapmanız gereken yaz boyunca sadece sulamak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Domates boş boşuna <laughs> aslında. Full biber alsaydım iyiydi. Domatesi şöyle şöyle ekmek istiyorum ya domatesi. Evet. Dediğim gibi yetmeyecek demiştim ben size. Ama bunlar büyüdükçe evet, en azından fazla enerjimiz gitmeyecek sularken. Bu arada kaçlık ilerlediğime dair hiçbir fikrim yok. Direkt uyuyalım. Ondan sonra şu Abigail'in hediyesini götürelim. Gerisini biber alırım zaten büyük ihtimalle.
Evet şimdi arkadaşlar bakıyorum şimdi de. Nasıl satabileceğim bir sürü şey var. Yani mesela şunu satayım. Sarıyı satayım. Şu kırmızıyı da hediye edeyim. Bir diyelim orayı. Arkadaşlar bu arada solmuş falan gözüküyor ama aslında solmuş değil. Yani yaz olduğu için hatta aslında açmış olması gerekiyordu buranın da. Ya da hayırlısı bakalım. Domatesler daha tohumdan çıkmadı. Biberler direkt bir adım büyümeye başladı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ya fideleri çıktı yani. Yani biberler 5 günde büyürken domatese bakmadım bu arada. Domates kaç günde büyüyordu? Acaba o önemli bak. Yani önemli derken. Sürekli olarak biber var arkadaşlar yani. Full boyuna patates şey de vardı yani, patates nereden çıktı lan? Mısır da öyleydi galiba. Öyle olması lazım. Yani öyle hatırlıyorum. Abi enerji o kadar nasıl düştü lan? Ne yaptık ki biz bugün? Bir şey de yapmadık. Ha, tam olarak dolmadı, tamam. Çünkü bir kere arkadaşlar bir kere bitti. Annemizin gönderdiği şey kurabiyeyi yedim. Ondan sonra orası bir fullendi. <laughs> Yani fullendi demeyelim de yarıya kadar falan çıktı. Ondan sonra orayı full tamamen bitirdim. Ya boşu boşuna yapmış oldum ama. İnşallah arkadan ses gelmiyordur ya. Arkadaşlar bundan sonra artık Ramazan bitiyor. 2 gün falan kaldı. Bundan sonra full öğlen çekeceğim için arkadan artık fazla ses gelmeyeceğini düşünüyorum. Saat 3'ten sonra çekeceğim için. Genellikle 3'ten sonra da Hamza uyuyor. Kilitli mi? Ha, tamam. Aşağı inelim. Abigail'ı belki deniz tarağı buluruz. Hiç onunla konuşmak istemiyorum arkadaşlar. O vıdı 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 ama tek olay konuşmuyor arkadaşlar. Yani konuşmak istemiyorum. Neden bilmiyorum. En soğuk insan yani. Köyün en soğuk insan diyebiliriz. Yani <laughs> tek girer girmez de deniz tarağı bulmak da en iyisi. Evet bu arada arkadaşlar yazın buraya şey oluyor. Gördüğünüz üzere. Normalde arkadaşlar şu ana kadar ben şeyi almış olmam lazımdı. <laughs> O çantayı almış olmam lazım. Hatta burayı da yapmış olmam lazımdı. İlk defa yapmamışım. Harbiden ha, ilk defa yapmadım. Bana saat kaç? 2:30 oluyor.
Bu video bayağı kısa olacak arkadaşlar, onu bir söyleyeyim de. Yani böyle çok çok uzun bir şey olmayacak. Yani cuma günden sonra yavaş yavaş artık 1080p olarak paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar şu an. Yani şu anda tek sorunumuz arkadaşlar, benim hafıza çok az ya. Çok az demeyeyim de 32 GB'lık bir hafıza var. Ve bunun neredeyse yarısını şey dolduruyor. Zaten sistem dolduruyor. Merhaba falan. Yaz boyunca hava bal ve bal özelliği dolu olacak. Gözüm kararıyor. Gözüm kararıyor neden? Alerjim var. Ben bilirim. Ben bilirim Abigail. Sen benden mi bak ne oluyor. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi. Mesela kalp kaç olmuş? Kalp 2 olmuş. Güzel. Kolay gelsin de bir saniye dur. Sana bir şey söyleyeceğim. Dur lan. Tamam, arada gelirim ben, sen sıkıntı yap. Arada her türlü geleceğim ben sana. Sen bana ne yap biliyor musun? Şöyle bana bir. Al, ver de bana. Ben sana satmak istediğim bir şey var ya. Ben bunu sana nasıl satabiliyorum? Dur. Ben sana bunu satacağım. Satacağım. Şunu elden okutabiliyorum sana. Ha. Bu arada sadece onu satmasam hiçbir şekilde param yok. Hiç yok ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse tamam. Bu arada Abigail'da hop arılar var. Hadi canım. Yani ben oynarken böyle bir şey yoktu. Yeni gelmiş. Yoktu. <laughs> Öyle bir konuştum ki. Yoktu. Dur önce şuraya. Her zamanki gibi yine su bitti. Aslında en baştan alsaydım keşke orayı ya. Hepsi büyüyecek, ondan sonra orası geç büyüyecek. Bir gün hep her şekilde niye pişman oluyor ki ya? Orayı sulamadan önce şurayı sulasaydım be kardeşim. Olmuyor mu da? Ya biz kediye su vermiyoruz. Arkadaşlar bu arada kedi ölmüyor. <laughs> Öyle bir olay yok. Kedi bırakıp gitmiyor da. Kedi hep burada. Sağ olsun hep arkadaşımız. Bak burada. Lan bir an öldü zannettim, yatıyormuş. Allah'ım. Oyuna yeni güncelleme mi geldi dedim ya. Normalde ölmüyor, öyle bir olay yok da.
Ya sattığım şeyler var. Kaçıncı bu? Üçüncü gün değil mi? Aynen. Hop, ne oluyor lan? Ne oluyor? Deprem oldu ha, tamam. Siz okumadınız daha da deprem oldu. Gelecek şimdi. Gece deprem meydana geldi. Dediğim gibi. Hayır, korkuluyor gibi zaten. Korkulacak bir şey zaten bu. Bu utanç verici şans getiren mor şey. Mor şortumu <laughs> kaybettim. Ya yürü git ya. Bulursam getiririm. Mor şortun bana niye karıştırıyorsun ki? Bana niye söylüyorsun? Ya git başkan söyle, başkan bulur onu ya. İşim gücüm yok, ben de senin şortunu bulmamaya çalışacağım. <laughs> İsteseniz arkadaşlar illa görev bitirmenize gerek yok. Yani bulursanız götürün yani. Mavi şort mu diyordu lan? Bizdekini götürebiliriz ama biz şortsuz kalırız. Arkadaşlar bu arada oyunun şortu pantolon. Yani galiba. Öyle biliyorum. Ya da ben yanlış biliyorum, bilmiyorum. Bu arada kaç? Üçüncü gün oldu. Artık yavaş yavaş Abigail'in hediyesini verdikten sonra videoyu bitirelim yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar adını doğru söylüyorum değil mi? <laughs> Adını yanlış söylüyorsam yazın yani yorumlara. Şimdi gidip Abigail'in şeyini verelim. Hediyesini verelim. 8-10 geçiyorsun. Geç ya, ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz ne ya. Erkenden gidelim, ne olacak ki? Diyeceğim de kesin erkenden gidemeyeceğiz. Çünkü ben şuraya bakacağım. Arkadaşlar bu arada buradan toplayacağınız şeylerle hem toplayıcılık seviyeniz artıyor, hem de iyi para kazandıran şeyler var yani. Hiç para vermeden direkt para kazanmış oluyorsunuz öyle. Ha bu arada maden olayı var arkadaşlar. Madene hala girmedik. Bir dahaki bölüm ya da ondan sonraki bölüm madene girelim bir.
Au, tamam. Videoyu burada bitirelim. Ya da bir dahaki bölüm şu. Bir dahaki bölüm değil mi? Bir dahaki gün olsun. Şu hediyesini verelim. Her defasında ya büyüdükçe büyüyor bu olay. Oyun ya büyüdükçe büyüyor arkadaşlar. Büyüdükçe büyüyor olaylar. Bir bakıyorsun. Bu arada inşallah ondan sonra şölen çıkmaz. Eğer şölen çıkacaksa hiçbir şekilde zaman geçirmeden oyunda direkt videoya gireceğim. Tık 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 tık. Şarkılar güzel arkadaşlar bu arada. Şarkıları. <laughs> Müzikleri. Yazın değişik, sonbahar değişik, ilkbahar değişik, kış daha da değişik. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kışın bir şey ekemiyoruz diye biliyorum ama bilen varsa yazsın arkadaşlar. Yani öğrenmek için bu videoyu izleyenler de var. Ya aslında öğrenmek için derken şöyle arkadaşlar, çoğu kişi bu oyunu aldıysa ya da bir şekilde indirebildiyse arkadaşlar, yani oyunu oynadıkça öğreniyorsunuz zaten. Ben şunu söyleyeyim, eğer bilgisayarda oynamasaydım, ben o kadar ilerlemeseydim bilgisayarda da hiç buraları hiçbir şekilde bilmeyecektim. Sadece telefonda oynadığım kadarıyla söyleyeyim. Yazın sonuna getirdim. Hiçbir şekilde kışa falan giremedim daha. Yani telefondan eskiden, bayağı eskiden oynarken bahsediyorum şu anda. Oradayken sadece bir kışa gelebildim ve orada da sadece tavuk almıştım. İnek almamıştım. Yani bilgisayardakinde de sadece inek aldım, tavuk almadım. Arkadaşlar bu arada bir sürü hayvan çeşidi var oyunun içinde. Onu söyleyeyim. Bu arada bunlar bir gün kaldı galiba. Aynen. Biberler bir gün kaldı. Yok bir gün ya. Hop, nereye gidiyorsun ya? Şunu doldur. Git kediye bir su ver. Ya aynı şekilde buraya geleceksin işte. Daha ne ya? Bizim kedi nerede? Pis pis pis. Ha, burada. Miau. Şurayı temizleyeyim ben. Şöyle arkadaşlar bir aşağı ineceğim. Bir saniye bir müsaade edin ya. Bir müsaade. Çok bir şey istemiyorum ki ya.
Evet arkadaşlar, burayı da göstermek istedim. Tabii ben burada <laughs> çok zaman kaybedeceğim ondan sonra. Sadece göstermek istedim. Göstermek amacıyla. Jeot falan olayları var arkadaşlar. Jeotlar daha fazla para kazandırıyor. Yani madencilikte bakır satabiliyorsunuz. Demir satabiliyorsunuz. Tabii demiri bulmak o kadar kolay olmadığı için demiri ben satmanızı pek önermiyorum. Ama bakır her yerde çıkıyor. Bakır her katmanı çıkıyor yani. 5 tane, aynen 5 tane şeyde çıkıyor olması lazım. Yani 5 tane bir, 5 tane de bir tane şey yapıyor olmamız lazım. Ya ben niye konuşamıyorum? Ne? Abigail. Abigail. Ha. Ha yandık. Yandık vallahi yandık. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Oyun oynayamıyorum. Oyun için oyun yapmışlar da oyun oynayamıyorum ben. Recep efendim. Odama gizlice girelim. Gizlice girmedim ki ben. Çay Kralı'nın yolu isimli oyunu oynuyorum. İlk bölüm geçemedim. İlk bölümde yani bu oyun saçma derecede zor. Şey ya öyle <laughs> öyle ya da böyle çok kötü. Yani beraber oynayacağız da ben bu oyunu oynayamıyorum. Hey, bu bölümü benimle birlikte denemek ister misin? Sanırım yani. Hayır. Bizimki de zaten her şeyi kabul ediyor. Kabul etmez mi bizimki? Normal başka birisi olsa oynar tamam. Ama size şunu söyleyeyim. Hayır. Aa yandık. Şansa bağlı. Şu anda şansa bağlı oynuyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim de. Aha yandık. Ya. Bu ne lan? Oha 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 oha. Ya abi. Geliyor, ne geliyor? Oha. Yanmam normal arkadaşlar, yapabileceğim bir şey yok orada. Samış yazık.
Ya bir şey değil de ben de oynayamıyorum be hacı ya. Artık odasına girebiliyoruz bu arada arkadaşlar. Herkesin nasıl bir şeyi var bilmiyorum ama şu anda arkadaşlar yavaş artık odaya girebiliyoruz dediğim gibi. Ama değilmiş ki. Boşuna girdik odaya. Sadece göstermek için girdim zaten. Şu anda kaç kalbi var? Büyük ihtimal 2 ya da 3 olması lazım. 2'ymiş tamam. Abigail nasılsın, iyisin değil mi? Bana diyeyim adım teşekkürler. Bir şey değil. Bir konuşalım seninle. Ben sevdiğim şimdi mağaradaki mağaraları keşfediyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Yani tamam bazı şeyleri yaptım da bununla her şeyi de yapmadım yani. Tamam. Bununla full kalbe gelemedim tabii ki. Son bir tane kalp kalmıştı tamamlamama. Her neyse arkadaşlar. Bir eve gidelim. Video bitirelim orada. Yine uzadı çünkü bu video. Kaç dakika oldu acaba? Evet arkadaşlar kendinize bakın. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha ben sabıra çağıracağım milleti. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar kendinize bakın. Kanala abone olup videoyu